Şimdi bunlar kalktılar Çin modeli adı altında ihracat yapıyoruz. İhracatımız rekor kırdı. Ya oğlum, senin ihracat dediğin bir tane ambargoya bakar. Sabah akşam eleştirdiğin Ecevit senin yaptığın işten çok daha büyüğünü yaptı ambargo sürecinde. Sen şimdi kafa tutuyorsun. Almanya bizi kıskanıyor. Ey A B D bilmem neresi şöyle böyle. İşte onu içeri attım dışarı çıkarmam. Kimse benim hukukuma karışamaz. Ama sen bütün ticaretinde ihracata dayalı yaptın. Sonra ne olacak? Adam sana gelecek, diyecek ki Hüseyin'i içeri at diye talimat verecek. E sen de el mahkum, atmazsan bütün ticaretin bitecek. Atacak. Diyecek ki C H P'yi kapat. Ne yapacaksın? El mahkum. Çünkü yapmazsan ticaretin bitecek. Diyecek ki Meral Hanım'a şu davayı aç. Ne yapacak? Mecbur o ticaretini sürdürebilmek için buna tamam diyecek. Yani Türkiye'deki demokratik milli unsurların tamamının yabancının eline peşkeş çekilmesinin adıdır bunların sistemi. Bak biz elimizde milli ekonomi modeli var diyoruz, boşuna demiyoruz. Bu model dünyada eşi benzeri olmayan bir modeldir. Bu modelde denir ki bir ülkenin en büyük pazarı kendi iç pazarıdır. Çin'i anlatalım size. Çin yıllarca ya biz ucuzdan bedavadan çalışalım, şu dünyaya mal satalım. Dünya dediği de yanlış anlamayın arkadaşlar. Senin dünya dediğin Amerika Birleşik Devletleri. üç yüz elli milyon nüfusla dünyadaki bütün tüketimin yaklaşık üç, bir bölü üçünü, üçte birini, yüzde otuzunu yapan ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Yani senin ihraç ettiğin her bir ürün, her üç üründen biri günün sonunda A B D'ye gider, tüketilir. Yani bütün mesele devletlerin Amerika'ya mal satma yarışı. Şimdi bu ihracata dayalı büyüme modeli dedikleri Çin modeli değil. Amerika'nın dünyayı sömürme modelidir. Neden? Bakın ben Amerika'ya gittim. Amerika'da üzerinde Made in U S A yazan neredeyse hiçbir şey bulamazsın. Hiçbir şey yoktur. Ne yapar? Türkiye'ye, Finlandiya'ya, Kolombiya'ya, Çin'e, şuraya buraya bütün malları ürettirir.
Ve bunlardan bu malı kendi kağıdını boyayarak satın alır. Amerika bunu yapar. Ve kendi vatandaşına bunu tükettirir. Ve devletlere der ki, ey dünya devletleri, büyümek istiyorsanız ihracat yapın. Şimdi uyanık adam niye ihracat yapın diyor? O mal dönecek, dolaşacak, kendi ülkesine gelecek diye. Çin de yıllarca bununla büyümeye çalıştı. iki bin onlara doğru Çin baktı ki bu iş böyle gitmiyor. Büyük krizler yaşadı. Ne yapalım dedi. Tabii iki bin on, iki bin sekizden beri Rusya'da, buna emin olun, gidin Rusya'da Putin'le konuşun. Konuşabiliyorsanız konuşun. Milli ekonomi modeli uygulanıyor iki bin sekizden beri ki iki bin on üçte biz merhum babamla Rusya'ya gittik. Duma'da bunun Rusya'da uygulandığını dünyaya ilan ettik. Rusya Duma'daki konuşma, Rusya Duma'daki toplantı odur budur işin bir tarafı. İşin özeti nedir? Dünyaya, dünyaya milli ekonomi modelinin Rusya'da uygulandığının ilanıdır. Vladimir Lisichkin profesör, aynı zamanda hükümette görevli bir ekonomist, dünyadaki sayılı ekonomistlerden, Çin'deki mevkidaşlarıyla, meslektaşlarıyla irtibata geçiyor ve Çin'e diyor ki, bakın biz böyle bir model uyguluyoruz. Bu model içerisinde ne var? Şimdi Çin üretiyor, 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 yurt dışına satacağım diye günün sonunda ne noktaya geliyor? İşte hepimizin diline pelesenk olmuştur bir dönem. Ya Çin'de millet iki yüz dolara çalışıyor dediğimiz durum işte o durum. Bugün Türkiye'yi ittikleri durum. Çin diyor ki, babam Çin'e diyor, ondan sonra onlar bir karar veriyor. Ya diyor, bunu açık açık da söylediği çok program vardır. Senin bir buçuk milyar nüfusun var. Yani senin bir buçuk milyar insan tüketicin var, müşterin var. Sen niye sağda solda pazar arıyorsun? Sen önce kendi vatandaşını doyur. Ve Çin diyor ki hakikaten doğru söylüyorsun. Biz kendi vatandaşımıza ticaret yapsak zaten dünyanın en güçlü ülkesiyiz. Bunun örneğini nerede görüyoruz? Bakın yaklaşık bir buçuk iki sene, belki üç sene önce Çinli bir telefon firmasına, Huawei'ye Avrupa ve Amerika'da ambargolar uygulandı. Hani bizim gençlerin tabiriyle Çin dedi ki çok da fifi. Mesele değil. Niye? Niye? Çünkü adamın kendi pazarı var. Şimdi Türkiye'de uygulanması gereken sistem, bunu yetkililere buradan yine seslenelim. Tabii bunu beceremezler. Mümkün değil ama biz yine görevimizi yapalım. Türkiye'de uygulanacak sistem, vatandaşın alım gücünün yükseltildiği, Türk milletinin dünyanın en güçlü tüketicisi haline getirildiği sistemdir. Sen bunu yaparsan, Bu ülkede teknolojik gelişimler olur. Bu ülkede kültürel gelişimler olur. Ve senin ülkede ürettiğin malın peşinden bütün dünya koşar. Aksi halde ne yaparsın? Bunlar ihracat yapacak. Ya kardeşim, sen uzay üssü ihraç ediyorsun da haberimiz mi yok? Sen kalkıyorsun çok büyük teknolojik katma değeri yüksek bir ürün ihraç ediyorsun da haberimiz mi yok? Sen ihracat ihracat dedin, iki tane kravat, üç tane pantolon, dört tane bilmem ne. Yani bunu bütün dünyaya satsan senden ne olacak? Senin durumun bu. Yani ülkeyi, ekonomiyi kalkındırıyoruz, şahlandırıyoruz, kurtuluş savaşı veriyoruz adı altında Amerika'nın sömürge modeline mahkum ettiler. Ve bugün kalkıyorlar diyorlar ki hiç merak etmeyin, biz bunun üstesinden geleceğiz. Ya kardeşim, yirmi senedir bu ülkeyi ben mi yönetiyorum ya? yirmi senede yapamadığın neyi yapacaksın? Nisan Mayıs aylarında ekonomi çok iyi olacakmış. Ne olacakmış ya? Bakın bugün asgari ücret gündemde. Bugün asgari ücret on bin lira bile yetmez bu vatandaşa. Ya soru geliyor, adam diyor ki ya kardeşim bu esnaf, bu işveren bu on bin lirayı nasıl verecek? Anlata anlata dilimizde tüy bitti, tekrar edelim. Bunu bu vatandaş, bu esnaf vermeyecek. Devlet verecek. Vatandaş bugün ne veriyor? Aynısını. Üzerine devlet verecek. Niye verecek? Biz bunları sıraladık. Ben sıraladım, anlattım. Şimdi tek tek hepsine girmeye lüzum yok ama şunu bilsek yeter. yedi yüz elli milyon dolar kredinin peşine düşmeyen devlet, on milyon bir tane sanatçının kumar borcunu ödeyen devlet, şu vatandaşa da o asgari ücret farkını rahat rahat öder. Hiç merak etmeyin. Yetmedi mi? Bunların zekatlarıyla o işi hallederiz.